Yüksel. Nefes al. Nefes ver. Aç bacağı. 2, 3, 4, yüksel. Hep beraber harika bir görüntü ver. Hazır mı? 1 ve 2 ve 3 ve kaldır kolları.
7 lira.
Start var. Çok acele etmeden.
Ben ve yaklaşık 30-40 tane arkadaşımız sağlık çalışanları için 42 ve 10 kilometre olmak üzere İzmir Maratonu'nu koşuyoruz. Bir grup arkadaşımız 42 kilometre için çıkış yaptılar. Biz de yaklaşık 10 dakika sonra 10 kilometre için çıkış yapacağız. Sağlık çalışanları için koşuyoruz. Zor olacak ama onlar önlüklerle, maskelerle hepimizin bildiği gibi çok zor şartlarda çalışıyorlar. Biz de onlara destek vermek amacıyla koşuyoruz.
Ben doktorlar için koşmaya geldim. Bunlar çok zor bir virüsü atlatmaya çalışıyorlar şu anda. Onlara destek olmak için önlüklerle koşmaya karar verdim.